Evet değerli izleyiciler, keyif kahvemizi içerek başlıyoruz bugün. Mehmet Hocam karşımda, sana böyle gıybet gibi olmasın ama karşında bu kahveyi içiyorum, kusura bakma, çok keyifliyim bugün.
<laughs>
Sadece galibiyetten dolayı değil, zaman zaman adeta ışıldayan oyundan dolayı da çok mutluyum. Bazı oyuncularımızın gol atmalarına çok sevindim. Özellikle işte Nadir gibi, Gyasi gibi bazı oyuncularımızın bugün belki bundan sonra daha parlarlar. Yani o şey gelir, o golle, attıkları golle beraber aradığımız cesaretlerini de görürüz diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
Bugün değerli izleyiciler, ilk 45 dakika Keçiören'in istediği gibi gitti karşılaşma. 0-0 bitti. Keçiören 6 maçta 6 gol atıp 2 gol yemiş ve defansif hatların arasını çok iyi kapatan defansif oyun tarzıyla ben şeye benzetiyorum Keçiören'i. 2004'teki Yunanistan'a benzetiyorum. Avrupa şampiyonu olmuşlardı o oyunla. Bu sene de iyi gidiyorlardı. Bütün maçlarını 1-0 bitirerek falan. Fakat bugün 45. dakikadan sonra Samsunspor'un istediği gibi bir oyun oynanmaya başlandı. Zaman zaman biz de defansif hatalar yapsak da oyunun kontrolünü genel olarak elimizde aldık. İstediğimiz gibi oynadık. 48'de Nadir'le 1-0 öne geçtik. 52'de Kone ile bir cevap verdiler bize. Savunmamızın bir anlık gafletinden faydalandılar. Daha sonra 54'te Burak 2-1 golünü attı. Maç bitmek üzereyken birdenbire maç yeniden hareketlendi. Sanki yeniden başlamış gibi. Gyasi 90+1'de 3-1 yaptı skoru. 90+4'te Oğuz çok güzel bir gol attı. 4-1 oldu. Belki 5. gelir mi falan derken defansta bir anlık bir boş anımızdan onlar da bir gol buldular. Keçiören değerli hocam 6 karşılaşmada 2 gol yemişti. Bizden 45 dakikada 4 tane yedi. Ne diyorsun?
Evet.
Nasıl bir maçtı?
Yani skor anlamında baktığımızda dediğin gibi bizi mutlu eden bir skordu. Biz keyif çayımızı içtik de geldik bu odaya. <laughs> Afiyet olsun arada.
Ben kahve içiyorum. Türk kahvesi. Çok severim. <laughs>
Ama skorun yanı sıra özellikle ikinci devrenin belli bölümlerinde oynadığımız futbolda iştahlıydı. Özlediğimiz futboldu. Sadece bizim değil, bence futbolcuların ve teknik heyetin de özlediği futboldu. Yani o kadar keyifliydi ki o ikinci gole bile moralimiz bozuldu yani. Hani 4-1 bitsin istiyorduk. 4-2 olunca yani gereği vardı falan dedik. Bu kadar kolay gol yememeliyiz diye. Kusur arar olduk yani.
Çok kolay yedik golleri, evet.
Ama bir de gündüz oynanan maçta Ümraniye ile berabere kaldığı zaman Altınordu öne geçme fırsatımız olmuştu. Bu da bir avantajdı bizim için. Bunu da iyi değerlendirmiş olduk. Dolayısıyla rakibimizi yenince onu da altımıza alacaktık zaten Keçiören'i. Dolayısıyla iki sıra birden yükselmeyi en azından en az ihtimalle garantilemiş olduk.
Yani iyiydi. Tabii halen bir takım eksiklerimiz var. İlk yarı 0-0 bittiğinde İstanbulspor maçına benzettik. Biz burada arkadaşlarla seyrettik maçı. İstanbulspor maçına benzettik. Zaten Keçiörengücü şablon olarak İstanbulspor'a benziyordu. Belki onun kalite olarak biraz daha altındaydı ama daha önce de konuşmuştuk. Bir sistem takımıydı. 0-0 sanki maç yani 0-0 garanti olacak gibi bir hava vardı iki takım adına da. Neredeyse özete konulacak pozisyon yoktu. İlk yarının sonlarında ard arda bulduğumuz iki pozisyonun dışında. Fakat ikinci yarı bambaşka oldu. Bizim adımıza bu kadar gol atabilmemiz güzel. Sevindirici kısmı buydu. Hocanın ben iyi hazırlandığını düşünüyorum. Arkadaşlarla yine burada konuştuğumuzda rakibi iyi etüt etmiş. Onların önemli taraflarını keşfedip buna göre tedbir almış. Mesela Cem Ekinci riskinden dolayı ilk devre sol bekimiz neredeyse hiç hücuma çıkmadı. İkinci devre kanat değişince bu sefer Caner çıkmadı. Sol taraf işlemeye başladı. Yani oyuna iyi hazırlanmışlar ama futbolda tabii siz ne kadar hazırlanırsanız hazırlanın, her türlü tedbiri alsanız da bireysel hatalar oyunun içerisinde var ve bunlar takımı etkiliyor. İşte Guido'nun orada çok basit bir hatası ve maalesef gole döndü. Ama ardından çabuk cevap verdik, toparladık. Yoksa bir travmaya, oyun içerisinde bir travmaya sebep olabilirdi. Toparlayıp skor üstünlüğüyle geçirdikten sonra bu sefer yapılan değişiklikler olumlu yansıdı. Yani kondisyon anlamında, dinlenme anlamında. Örneğin Ferhat çok başarılı oynadı. Çok beğendim ben Ferhat'ı. Geçen seneki temposunda oynadı. Fakat maç eksiğinden dolayı çıkmak zorunda kaldı. Bunun gibi durumlar yaşandı. Ve Saviçeviç, seninle çok konuştuğumuz Saviçeviç nihayetinde işte dedik yani aferin işte bu dedik yani.
İşte Saviçeviç bu dedik yani.
Bu dedik evet. Yani demek ki var yani bu çocukta bir şey. Böyle tozlukları da biraz aşağıya indirdi. Böyle bir tarz oluşturdu kendine.
Efevare şöyle. <laughs>
Tabii. Yani şimdi kağıt üstünde baktığımızda gol atmadı, doğrudan bir asist de yapmadı diye hatırlıyorum. Tekrar düşünmem lazım ama maçın adamı olabilir yani. O kadar önemli işler yaptı.
Çok çok çalıştı ve güzel paslar attı.
İlyas Kubilay, Yavuz'u da tabii ayrıca değerlendirmek lazım. Hücum anlamında istediklerimizi yaptığımız bir ikinci devre oldu. Dolayısıyla 3 puan hem yani bir krize sebep olabilirdi. Yani çok konuşmadık biz bunu, dillendirmek istemedik ama ya yenilsek de biz Samsunsporluyuz edebiyatı yapıyoruz. Bu doğru. Biz yenilsek de Samsunsporluyuz. Her zaman Samsunsporluyuz ama olası bir senaryoda bugün eğer mağlup olsaydık, hatta takılsaydık bile bir krize kapı açabilirdi bu.
Evet.
Bunu da önlemiş oldu bu galibiyet.
Bertaraf ettik, evet.
Tabii.
Yani aslında ben ilk 11'i gördüğümde Veli Erkam şeyini gördüm, stoperde iki oyuncuyu. Bu ya dedim ne oldu? Yamayago'ya ne oldu? Ne güzel oynuyordu çocuk falan dedim. Ve bu ikili de yani bildiğim kadarıyla yine ilk kez tandemde böyle bir defanstan. Yani ne oluyor falan da demedim değil açıkçası. Niye böyle bir defans tandemi düşünüldü diye.
Geçen sene sanki birkaç maç denk gelmiş olabilirler. Ya Yamayogo'nun şöyle bir durumu var. Yamayogo hem yaşı genç hem tecrübesiz bir oyuncu. Çok atletik bir oyuncu. Fakat daha stabil bir savunma ortası oluşturmak için dengeli iki oyuncuyla oynamak gerekebilir. Yani Yamayogo'nun yanına birini koymak önemli bu anlamda. Yamayogo'nun yanına birini yapıştırmaktansa hazır şablona uygun iki oyuncuyu oynatması doğru bir tercihti.
Geçen yıldan birbirini bilen.
Ya tabii bir de şöyle bir şey var. Yani bu üzücü mü yoksa sevinmeli miyiz bilmiyorum ama takımın en iyileri aslında geçen yılki oyuncular gibi görünüyor. Yani Saviçevic'i ayrı bir kenara koyduk. Yani yine geçen yılki oyuncular çok ağırlığını koydu. Bu takım olgusu adına önemli bir durum ama öte yandan da yapılan transferler adına da bir eksi puan gibi görünebilir. Yine de şu önemli, yani senin dediğin gibi Keçiören geçen sene de çok berabere kalan, çok az gol yiyen bir takım. Yani savunma tedbirleriyle ön plana çıkan bir takım. 4 gol attık, kaldı ki daha fazla atabilirdik de.
Evet, Ahmethan biraz dikkatli olsa
Yani Ahmet, yani bence işte dikkatliydi de başka eksikleri var Ahmet Han'ın.
neyse ben hadi <laughs> şimdi havayı bozmayayım şimdi.
Evet.
<laughs>
Evet. Yani her şey bir tarafa, işte şu an keyifliyiz, gülümseyebiliyoruz. Önümüzdeki bir haftamız güzel geçecek Adana Demir maçına kadar. Yani iyi işaretler verdi ikinci devre oyunuyla. Ama bireysel hatalardan yenilen iki gol var tabii. Bunlara da dikkat etmek gerekiyor.
Şeye ben çok sevindim. Nadir'in gol atmasına sevindim. Çünkü çok pozisyona giriyordu. Bugün de kötü oynamadı. Aslında geçtiğimiz karşılaşmalarda da bence kötü değildi. Fiziğini falan iyi kullanan bir futbolcu. Ama bir türlü hani golle tanışamamıştı. Bugün kolay da olsa bir gol pozisyonundan golü buldu. Ben
Bu çok kolay değil bence. Yani o dönen topu
bilmiyorum. Ya, tamam herkes atamayabilirdi ama yani boş bir pozisyondu.
kolay gol. Tabii. Ama santraforun
Golü buldu. Şeye de sevindim ben. Gyasi hani kapalı defanslara karşı demek ki çok etkili değil ama biraz böyle boş bulunduğu zaman sağ kanatta fena da değilmiş bugün. Hem gol attı hem de biraz böyle sanki olacakmış gibi de geldi bana. İnşallah yanılmam.
yani temennimiz o zaten. Olmasını çok istiyoruz. En az onun kadar biz de istiyoruz tutmasını bu maçının.
Tabii. İnşallah. Bugünkü maçı hocam evet.
Bu golüne çok sevindi. Sonra Ahmet Han'ın gitti ayaklarını böyle parlattı.
<laughs> Öğreniyorlar bunlar.
Oğuz'un ayaklarını parlattı.
Bizim ligi öğreniyorlar.
Bence yani üçüncü gol olsaydı da başka bir sevinme modeli geliştirebilirdi.
Yok, öğreniyorlar bence.
Ama
Yavaş yavaş ligi öğreniyorlar. Nasıl sevinilir, nasıl atılır.
yani bir de şöyle mesela Akın abi futbolda Futbol dışı bazı hareketlerden bir takım mesajlar alabilirsiniz.
<laughs>
Yani oyuncunun vücut dilinden, gol sevinçlerinden.
Evet. Evet.
Mesela gol sevinçleri güzel. Yani tek başına sevinmiyor. Yani gidip de Oğuz'un ayakkabısını parlatması falan bir arkadaşlık ortamının olduğunu ya da olmasını istediğini gösteriyor.
Evet.
Yani veya Burak'ın attığı golden sonra Kubilay'ı ve Saviçevic'iydi yanılmıyorsam, Nadir'i, yani arkadaşlarını işaret etmesi, onların sayesinde oldu demesi.
Evet. Tabii güzel hareketler bunlar.
Bunlar güzel. Hatta hoş bir şey tablo değildi ama Burak oyundan çıkarken Burak'a bence büyük bir saygısızlık yaptılar. Çünkü Burak çok sportmen bir oyuncu.
Evet, ben de bir
Yani öyle, kesinlikle öyle.
kolay sinirlenen bir adam değil o.
Bence Süleyman orada onu tahrik etti. Bir saygısızlık yaptı ki çok sinirlendi.
Evet.
Takım arkadaşlarının, evet ortaya güzel bir tablo çıkmadı ama takım arkadaşlarının Burak için oraya gitmesi, işte itiş kakış falan, yani bir takım ruhu olduğunu, ya bana ne ya düşüncesi olmadığını da göstermesi açısından taraftarlık adına iyi bir duygu.
Evet. Peki hocam, şimdi bu karşılaşmada ışıldadık. Önümüzde de aslında ligin en önemli karşılaşmalardan birisi var. Adana Demirspor'la oynayacağız. Adana Demirspor karşılaşmasıyla ilgili rakip çok tecrübeli oyunculardan kurulu bir takım ama onlar mesela bizim kadar da iyi gitmiyorlardı aslında. Bu kadroya, bu şeye rağmen beklenmedik puan kayıplarına da uğramadılar değil. Ümraniye'yi en son yenmişlerdi. Bu haftaki maçlarını henüz oynamadılar galiba. Önümüzdeki haftaki Adana Demirspor karşılaşması nasıl bir maç olur? Ne beklemeliyiz? Ne ummalıyız? Biz oradan ne çıkarsa sevinmeliyiz diyelim yani.
Yani bence önce bir Adana Demirspor'un bu haftaki maçını beklemek lazım. Puan kaybı yaşayabilirler, oyuncuları sakatlanabilir, pek çok şey olabilir. Yani kağıt üstünde bir yıldızlar topluluğu, ancak sorunun çok olduğu bir takım yapısı var Adana Demirspor'un. Sakatlık yaşanabilir. Bunu bekledikten sonra görmek lazım. Yani düşüncem bu bir final maçı olmadığı için mutlaka 3 puan hedefimizin olmayacağını düşünüyorum ben teknik heyet açısından baktığımda. Ben taraftar olarak Real Madrid'le oynasak yine yenelim isteriz. Yani bu ayrı bir şey. Bu duygu başka.
Evet.
Ama bir final maçı değil bu. Dolayısıyla uzun sürecek bir yarışta Adana Demir'e karşı deplasmandan bir puan almak kazançlı olacaktır diye düşüneceklerdir. Ama tabii ki sahaya da berabere kalalım diye çıkmaz. Yani futbolcu meslek icabı bir kere kazanmayı ister yani. Kazançlı çıkmayı ister en azından. O yüzden hafta içi gelişmelere göre daha sağlıklı değerlendirebiliriz. Çünkü bir de her iki takımın da bir Covid diye de bir rakibi var. Onlara çok vurmadı ama vurmayacağı anlamına da gelmez.
Gelmez, evet.
Her an dengeler değişebilir. O maçı görmek lazım. İyi bir maç olur ama ya. Yani reytingi olan bir maç olur.
Evet, evet, güzel bir maç olur diye bekliyorum ben de.
Yani ortalama futbol severler de takip eder.
Evet.
Evet.
Tabii ki bizim gönlümüzden geçen 3 puan. Kiminle oynarsak oynayalım.
Ben Adana Demirspor açısından şöyle bir şey de risk görüyorum onlar açısından. Şimdi yarınki oynayacağı karşılaşmaya da bağlı olmak kaydıyla, hani yarın da bir tökezlerlerse, bizim karşılaşmamızda da bir daha tökezlerlerse orada sıra teknik direktör değişikliğine gidebilir. O noktaya gelebilir diye düşünüyorum ben. Yani
Yani o kapı her zaman açık Adana Demir'de. Kazansalar bile gidebilir. Çünkü Ümit Özat bizde de çalıştı. Yani Ümit Özat muazzam bir futbol kariyeri var. Yani 20 yaşında Gençler Birliği'ne kaptan olmuş. Fenerbahçe'de uzun yıllar oynamış. Ters ayaktan milli takımda sol bek oynamış. Dünya Kupası görmüş. Almanya'da Köln'de kadar uzanmış. Muazzam bir futbol kariyeri var. Ama farklı bir kişilik. Yani teknik direktörlük başka bir şey. Orada da sorunlar olabilir. Bilmiyorum var mı yok mu bilmiyorum ama olabilir. Her takımda olabilir. O yüzden dediğim gibi yani biraz bekleyip görmek lazım. Bir de şöyle bir iki gün bu galibiyetin bir sevincini en azından biz taraftar olarak biz bir yaşayalım bakalım.
evet, keyfiyle.
Teknik heyet, futbolcular zaten yarın sabahtan itibaren Adana Demir maçına odaklanacaklardır. Yani onlar zihin olarak da. Biz birkaç keyif kahvesi daha içebiliriz.
<laughs> Peki hocam.
Birkaç gün daha.
Ben keyif kahvemi yudumlarken son sözlerini alayım hocam. Ondan sonra programı kapatacağım.
Yani güzel bir galibiyet oldu. Kötü galibiyet olur mu? Bazen olur. Hani bu güzel galibiyet tabirini de açmak lazım. Bazen olur yani galip gelirsiniz ama kötü şeyler olabilir. İyi bir netice oldu bizim için. Haftaya güzel başlayacağız. Yarın pazar, en azından hafta sonuna da güzel başlayacağız. Haftaya da güzel başlayacağız. Bu anlamda ben oyuncuları da tebrik ediyorum. Az da olsa taraftar vardı mesela. Bu da güzeldi. Yani sesini duymak, bizim arkadaşlarımızın, renktaşlarımızın sesini duymak, işte saygı göster formana, Atatürk'lü armana tezahüratını tekrar duymak Mart ayından sonra, uzun bir süre sonra. Güzeldi. Biz de tribünü özledik. Yani artık maç seyretmek istiyoruz yerinde. Bu şekilde kapatalım. Kanala da abone olsun değerli izleyenlerimiz. Onu da söyleyelim.
<laughs> Sağ ol, teşekkür ediyorum. Bu sefer ben söylememiş oldum. Bizi izleyen herkese teşekkür ediyoruz. Samsunspor'un nice zaferlerinde buluşmak dileğiyle programımıza son verirken önümüzdeki günlerde zannediyorum pazartesi akşamı bu defa TFF 1. Lig'in diğer karşılaşmalarıyla birlikte tüm genel değerlendirmesi, haftanın değerlendirmesini sevgili Özcan Pehlivanoğlu üstadımızdan alacağız. Bizi izleyen herkese teşekkür ediyoruz ve kanalımıza abone olmaya bir kez daha davet ederek programımıza son veriyoruz. Saygılarımızla efendim.